Arkadaşlar, Lenova K6 Note'a nasıl yazılım yükleyeceğimizi anlatacağım. Öncelikle varsa Gmail hesabınızdan çıkış yapın. Biliyorsanız zaten şifresini, gerek yok. Şöyle hemen hesaplara giriyoruz. Çünkü yazılım attıktan sonra Gmail hesabı istememesi için yapıyoruz. Tabi cihaz hiç açılmıyorsa tabi yapmak zorundasınız. Yani şifre maalesef tekrardan karşınıza çıkacak. Onu nasıl FRP yapacağınızı da ayrıca link olarak ben size aşağıda vereceğim. Evet, cihazımız kapanıyor. Kapanmasını bekliyoruz. Cihazımız kapandıktan sonra bakın ses yükseltme ile on off aynı anda basıyoruz. Açıldıktan sonra on off'tan elimi çekiyorum. Bekliyoruz. Cihazın download menüsü çıkacak şimdi. Daha doğrusu factory reset bölümü çıkacak. Evet, çıktı. Şimdi arkadaşlar bakın burada bakın download bölümüne gireceğiz. Sağlam bir USB'ye ihtiyacımız var. Bilgisayara bağlayalım. Evet. Bu bozuk olabilir. Bir de şunu deneyelim. Şimdi burada Download'a tıklıyorum arkadaşlar. Bakın Download dedim. Evet. Download'a girince arkadaşlar bilgisayar görmeye başlıyor. Öncesinde görmüyor. Bu da size ek bilgi olsun. Bu kablomuz sanırım arızalı. Yok değil. Tekrar şunu deneyelim.
Arkadaşlar sağlam USB'mizi taktıktan sonra bilgisayarımıza bakın. Burada Qualcomm QD Loader görmesi lazım. Bunu görmezse arkadaşlar driver'ınız eksik olabilir ya da kablonu bozuk olabilir. Şarj soketi girişini de arızalı olabilir. Şimdi Flat Build seçiyorum. Buradan Browse diyorum. İndireceğiniz şimdi Lenovo nerede? Bakalım bir saniye. Lenovo. Evet. Şimdi indirdiğiniz yazılımın içinde arkadaşlar Program MSC Firewalls falan filan diyen <clears throat> bunu aç diyorum. <clears throat> Sonra arkadaşlar load XML diyorum. Buradan bakın RAW program seçiyorum. Aç diyorum. Tekrar pencere açıyorum. Bu sefer patch 01'i seç diyorum. Her şey şu an hazır arkadaşlar. Şimdi download'a tıklayalım. Evet, şu an burada arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyor işlemler. Arkadaşlar program yüklemek için gerekli olan yazılımlarımızı ben size videonun altında paylaşacağım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ilerleme devam ediyor. Şuraya kadar geldi. Aman arkadaşlar, kablonuz sağlam olsun. Yoksa herhangi bir USB çıkmasında ya da herhangi bir problemde cihazını susturabilirsiniz. Sağlıklı bir kablo olmasına bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada birincisi driver'ınız gerekiyor. Cihazınız Windows 10 olsun, 11 olsun fark etmez. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. İmza hani Windows 10, 11'de Windows 10'da imza yetkilerini devre dışı bırakmayı biliyorsunuz inşallah. Onu devre dışı bırakmazsanız bu sefer arkadaşlar bu driverları kuramayı da bilirsiniz. Onlar önemli. Başka ne anlatabilirim size? Qualcomm'un driverlarını vereceğim. Paylaşacağım sizle bu cihaz için. Ayrıca bu cihaza yazılım atmanız için gereken programı vereceğim. Ve Lenovo'nun kendi orijinal yazılımını aşağıda size paylaşacağım. Şu an zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız kapalı olmasına rağmen gözükmüyor ama yazılım yüklememiz devam ediyor arkadaşlar. Cihaza herhangi bir Samsung'lar gibi yükleme işareti çıkmıyor bunlarda. Bu şekilde <clears throat> yükleme devam etmekte. Evet. Şu an devam etmekte arkadaşlar. Mesela bu yazılım yüklediniz. Eğer ki Gmail hesabınıza düştü cihazınız. Gmail hesabınız, hatta şöyle söyleyeyim. Gmail hesabınızın şifresini de bilmiyorsunuz. Bu gibi durumlarda arkadaşlar Gmail'i kaldırmanız gerekiyor. Bunun için ayrıyetten de Yani bu biraz karışık arkadaşlar ama bunun videosunda açıklama kısmında Google hesap kaldırmak için gerekli videoyu ben size aşağıda linkini vereyim. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten çok enteresan bir güvenlik sistemi yapmışlar. Eğer ki Samsung'lar daha kolay gerçekten. Onu nasıl yapacağınızı yani aşağı yukarı bir nereden baksanız 5 dakika falan sürüyor. 5-10 dakika sürüyor FRP yapmak. Evet, işte bu şekilde arkadaşlar cihaza yazılım atıyoruz. Cihaz niye yazılım atılır arkadaşlar? Mesela arkadaşlar örnek veriyorum. Cihazı faktör reset yaptınız ama hala hatalar devam ediyor. Hala problemler devam ediyor. Mesela atıyorum ne diyor? Mesela Google Play durduruldu hatası falan veriyor. Bu gibi durumlarda yazılım atarak ancak düzeltebilirsiniz. Diğer türlü zaten düzeltemezsiniz. FRP yapsanız da eğer sistem içindeki dosyalar hasar gördüyse maalesef faktör resetle düzelmeyecekti. <clears throat> Evet, yüklenmesini bekliyoruz hala. Arkadaşlar yorumlar kısmına her türlü sorularınızı sorun. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada Windows'un imza yetkisini kaldırmanız gerekiyor. Bu tarz yazılım genellikle bu yazılım ürünlerinde bu şekilde. Çünkü onun imza yetkisini, sürücü imza bilgilerini devre dışı bırakmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapacaksınız? Yanlış hatırlamıyorsam cihaz açılırken F7 tuşuna basıyorsunuz. Orada işte valla unuttum açıkçası ama Google'a bakarsanız bulursunuz. Bundan sonra da arkadaşlar Qualcomm driver'larını yükleyeceksiniz. Qualcomm driver'larını kurduktan sonra artık cihazınız Windows'ta tanınacak hale gelecektir. Yine baştan anlatalım. Bir tane programımız var. Bir tane driver'ımız var. Ayrıca Windows'un imza sürücülerini devre dışı bırakmanız gerekiyor driver'ınızı kurmanız için. Etti 3. Bilgisayarı bağlayınca arkadaşlar bakın burada Qualcomm HS USB Keyloader port vermesi gerekiyor 2. Vermezse arkadaşlar ya kablonuzda problem vardır ya da driver'ınız kurulu değildir. 3. Cihazınızın ses yükseltme ve on off tuşunu aynı anda basılı tutarak Cihazı Factory Reset modunda açıyorsunuz. Ardından Download tuşuna tıklıyorsunuz. Cihazın ekranı gördüğünüz gibi karanlık bir şekilde kalıyor. Bu esnada da işte Flat Build'den Browse seçiyorsunuz. Ardından Load XML diyorsunuz. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar Download'ı veriyorsun. Beklemeye devam ediyorsun. <clears throat> Bakalım ne kadar sürüyor. Bayağı da sürdü aslında. Yani 5 dakikadır, 2-3 dakikadır yazılım atıyoruz hala. Evet. Aman dikkat edin arkadaşlar. Kablonuz sağlam olsun. Kablonun sağlamlığı önemli arkadaşlar. Benimkini birkaç defa, yani daha doğrusu kablodan değil ama benimki soket girişi biraz sıkıntılıydı. O yüzden bakalım. Bitti galiba, bakalım. Yok, daha bitmemiş. Hala devam ediyor arkadaşlar. Buradaki mavi kısmın tamamen dolması gerekiyor. Bakalım. Evet. Şu an bitmek üzere, az kaldı arkadaşlar. Yazılım basılmasına. Arkadaşlar yazılım yükleme işlemi tamamlanmıştır. Download Success yazdı burada. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olarak destek olursanız seviniriz. Arkadaşlar ayrıca ekran siyahtayken yazılım bittikten sonra cihaz kendini yeniden başlatmaz. On off tuşuna 4-5 saniye basılı tutun. O zaman cihaz arkadaşlar kapanacaktır kendisi. Ama ekranda bir şey olmuyor. Sonra tekrardan açabilirsiniz. Bundan sonra arkadaşlar kurulum işlemini yapacağız.
İşlemlerimiz bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir bilgi olmuştur. Bizim Türkçe nerede? Ay, bunun dokunmatiği de kırık arkadaşlar. Kırık olduğu için biraz böyle saçmalıyor. Evet arkadaşlar. Bundan sonrası arkadaşlar ileri ileri kur kur diyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Devam edebiliriz. <clears throat> Biz Gmail adresini kaldırdığımız için burada Gmail yani internete bağlanmadan geçmemize izin veriyor. Gmail hesabımızı kaldırmasaydık burada illa Gmail hesabını gir diyecekti. Eğer ki Gmail hesabınızı bilmiyorsanız arkadaşlar videonun açıklamasında Gmail hesabı nasıl kaldırılacak videosunu izleyerek yapabilirsiniz. Bunu atla diyelim. Arkadaşlar kurulum işlemimiz bitmiştir. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun.